Bu söz grubu aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa cümlenin yüklemi geçişli olur? Evet, bir cümlenin yükleminin geçişli olması için nesne almış olması lazımdır. Hemen bakalım seçeneklerimize. Bu şehirde her yıl dünyanın en ünlü aşçısı yemeklerini hazırlar. Hazırlar yüklem. Kim hazırlar? Dünyanın en ünlü aşçısı. Neyi hazırlar? Yemeklerini nesne almıştır. Bundan dolayı bu cümle geçişli olur eğer tamamlanırsa. Diğer seçeneklere de bakalım. Limandan en ünlü gemisi limandan kalkar. Kalkar yüklem ne kalkar? Dünyanın en ünlü gemisi. Nereden? Limandan. Burada baktığımız zaman nesne yoktur. Bundan dolayı geçişli diyemeyiz. İllüzyon gösterileri yapılır. Yapılır yüklem ne yapılır? İllüzyon gösterileri. Bu da baktığımız zaman özneyi buraya koymuştur. Zaten yukarıda nesne yoktur. Bundan dolayı bu da geçişli olmaz. D seçeneğine bakalım. En ünlü film yönetmenleri toplanır. Toplanır yüklem. Toplanan ne? Dünyanın en ünlü film yönetmenleri. Burada özne olacaktır. Öznenin devamı niteliğinde gelmiştir. Bundan dolayı burada da nesne olmadığı için geçişli olamaz. Cevabımız A seçeneği olacaktır.